Herkese merhaba değerli izleyenler. Berkin Uras'la beraber kısa bir short içeriği çekmek istedik. Çünkü takipçilerimden yaklaşık bir beş altı kişi bu kompresörün hava filtresinin nasıl açıldığını, nerede olduğunu, nasıl temizleneceğini soruyordu. Bu kısa shortumuz bununla alakalı olacak. Öncelikle kompresörümüzü bir miktar dolduruyoruz.
Baba anne şey dedi.
Hava filtresini çıkarmadan önce. Evet babacığım. Ardından şurada bulunan bir, iki, üç, dört, beş tane yıldız vidayı çıkaracağız. Sonrasında hava filtremize ulaşabileceğiz. Gördüğünüz üzere bir miktar doldurdum. Fişi çektim. Bunu da neden yaptım birazdan göreceksiniz. Şimdi sökmeye başlayalım. Çevir babacığım. Çevir bakalım. Çevir diğer tarafa doğru. Evet, sökelim. Bunların hepsini sökelim. Çok fazla süre geçmesin. Çünkü üç dakikalık kısıtlı bir zamanımız var. Sonrasında başlatacağım tekrar. Teşekkürler oğluma. Buradaki beş vidayı gevşettik. Gördüğünüz üzere şu an filtre gelmiyor. Gelmemesinin sebebi şu aşağıya çöken vidalar. Bunları yukarıya doğru çekeceksiniz. O zaman yerinden çıkmış oluyor. Evet babacığım. Ve hava filtremiz burada. Bir saniye babacığım, göstereyim. Havayı şuradaki delikten alıp buradan süzüp içeriye bloklara veriyor. Gördüğünüz üzere. Bunu aralıklarla temizlemeniz gerekiyor. Ben bunu temizlemiştim. Merak edip açtım geçenlerde. Zaten gayet de temizdi içi. Bunu da temizlerken evet babacığım. Şöyle bir hava tutmanız yeterli olacaktır.
Belki.
İçinde kalan hava da buna yarıyor. Temizle beyefendi. Temizle, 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 temizle. <laughs> Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Parladı değil mi? Aferin oğluma. Şimdi takarken de şuradaki çentikleri şu şekilde oturtmanız gerekiyor. Bunu çıkarmak istediğinizde şöyle çekerek çıkarabiliyorsunuz. Çıkarılabilen bir filtre yapmışlar. Aynısından daha sonra bulabilir miyiz? Buraya ne uydurulur bilmiyorum. O yüzden burayı mutlaka sık sık temizleyin.
Uşun kayıyor.
Evet, çekirdekten yetişiyoruz. Sil bakalım babacığım. <laughs> Hmm. Eşyalarımız temiz dursun değil mi Berkin Uras? Değil mi? Dursun mu temiz?
Dursun.
Aferin oğluma. Bravo be, maşallah yüz bin kere.